Evet sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Güzel bir türev sorusuyla karşı karşıyayız. A eleman reel sayı olmak üzere mutlak değerli bir fonksiyon verilmiş. F'in türevinde 2'nin de eksi 10 şartını sağlaması için A'nın kaç olması gerektiği bize bu soruda sorulmuş kıymetli arkadaşlar. Şimdi burada şöyle düşünelim isterseniz değerli arkadaşlar. Şimdi buradaki ifadeleri şöyle bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Mesela mutlak değer içerisinde ax artı b gibi bir fonksiyon düşünelim kıymetli gençler. Bunun kuvvetine de şöyle n diyelim. Şimdi bu n'in 1 olduğu durumlarda arkadaşlar n 1 ise bunun içini 0 yapan, yani şuradaki kritik noktada, yani x eşittir eksi b bölü a noktasında n'in 1 olduğu durumda arkadaşlar türev vardır. Özür dilerim, türev yoktur deriz arkadaşlar. Fakat n birden büyük değerler ve pozitif değerler, mesela 2, 3, 4 bu tarz ifadeler olduğunda yine içini 0 yapan değer de, yani x eşittir yine eksi b bölü a noktasında türev var deyip ve cevabının da 0 olacağını söyleyeceğiz kritik noktada, tamam mı arkadaşlar? Bu pratik bilgi ışığında şimdi bu soruyu incelediğimizde bizim için önemli olan husus şu olacaktır. İçinin kritik noktası 2 olduğu durumlarda kuvvetleri 1 olursa türev tanımlı olmayacak zaten, ama eğer kritik nokta zaten 2 değilse bu durumda da normal türev araştırılabilecek arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi yani şunu söylüyorum arkadaşlar, bir örnek vererek açıklayayım. Mesela mutlak değer içerisinde x eksi 1 diyor çarpı x artı 2 diyor, atıyorum, tamam mı? Burada x'in de kuvveti 1 olsun. Bu soruda sana dese ki mesela bu fonksiyonun 1 noktasında ve eksi 2 noktasındaki türevlerini araştırın. Ne diyeceksiniz arkadaşlar? 1'de de türev yoktur, eksi 2'de de türev tanımlı değildir diyeceksiniz. Çünkü kuvvetleri 1 olduğu için. Ama bunun kuvvetleri mesela 2 olsaydı arkadaşlar, şurası 2 olsa, şurası da 1 olsa, tamam mı? Bu durumda ne dersiniz? Burada eksi 2 noktasında türev tanımlı değildir. Ama 1 noktasında türev tanımlıdır ve cevabı da 0'dır gibi yorumlar yapıyoruz arkadaşlar. Bu pratik bilgilere sahip olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar burayı silelim bir. Şimdi şu bilgilerin ışığında hareket etmeye çalışacağız. Şimdi o zaman sorumuzu şöyle yapalım arkadaşlar. Mesela 2 noktasında türev incelemek için burada 2'ye, f2'ye bir sağdan bir soldan yaklaşacağız. Yani şöyle ki f2'nin sıfırdan büyük olduğu durumu ele alacağız. Burada f2 verdiğimizde şunun sıfırdan büyük olduğunu ele alırsak bunun dışarıya aynen çıkması gerektiğini düşünebiliriz. Dolayısıyla bunu dışarıya aynen çıkarttığımızda aslında bizim için fx fonksiyonu şu şekilde düşünülebilir arkadaşlar. X kare eksi Adana x artı Adana eksi 1. Burada bir türev işlemi yaptığımızda arkadaşlar, bir türev aldığımızda hemen alalım türevini, ne olacak? 2x eksi Adana olacak. X yerine 2 koyduğumuzda eksi 10'a eşit olacakmış. Bakın 4 eksi Adana diyorum arkadaşlar. 2 koyuyorum. Bunun sonucunu eksi 10'a eşitliyorum. Buradan A değeri ne gelecektir arkadaşlar? 14 olarak gelecektir diyorum. Şimdi cevap bu olabilir diyorum arkadaşlar ama burada bekliyorum. Şimdi bir de bunun sıfırdan küçük olduğu durumu ele özür dilerim. F2'nin sıfırdan küçük olduğu durumu ele alıyoruz. Arkadaşlar burada da f2'nin sıfırdan küçük olduğu durumu ele alırken tabii ki de burada 2 koyduğumuzda, burada da 2 koyduğumuzda burada f2 değeri olacak. Sıfırdan küçük demek içi eksi demek. Mutlaktan çıkartmak için tabii ki eksiyle çarparak dışarıya çıkartıyoruz. Bu durumda arkadaşlar bizim için fx fonksiyonu sanki şu şekilde. Eksi x kare artı Adana x artı 1 eksi Adana. Yani hepsini eksiyle çarpıp çıkarttık. Daha sonra burada bir türev alma işlemi uygularsak arkadaşlar eksi 2 artı Adana Elde edilecektir. Kıymetli gençler, 2 koyup eksi 10'a eşitliyoruz. Buna göre eksi 4 artı Adana eşittir eksi 10 dediğimizde buradan da arkadaşlar Adana'nın bir başka değerinin eksi 6 olabileceğini söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar iki tane A değeri bulduk. Demek ki cevap bu da olabilir, bu da olabilir. Peki biz bu ayrımı nasıl yapacağız? Bunu mu seçeceğiz, bunu mu veya hiçbirini mi seçmeyeceğiz? Hiçbir böyle bir reelse yok mu diyeceğiz? Bunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar bunu şuradan anlayacağız. Bakın A yerine mesela birinci şart için konuşuyorum. Şuna 1 diyelim, şuna da ikinci şart diyelim. Birinci şart için konuşuyorum. A 14 ise A yerine 14'ü koyuyorum arkadaşlar. Bakın mutlak değer x kare eksi 14x artı 13 gibi bir değer geliyor. Arkadaşlar bakın şimdi şu ifadede dikkat ederseniz siz gidip x gördüğünüz yere 2 koyduğunuzda burası 4 eksi 24 ne olacak? Eksi 20 13'ten negatif olacak. Ama biz ne demiştik arkadaşlar? 2 koyduğumuzda pozitif çıkmalı. Bakın dolayısıyla başlangıç şartı sağlanmadı. Bundan dolayı a 14 olamaz. O zaman bu elenmiş oldu. Zaten şunlarla hiçbir işim yok. Demek ki cevap ya bu ya da E seçeneği olacak. Peki bunu nasıl ayırt edeceğiz? Tabii ki aynı şartı değerlendireceğiz. Yani şimdi şuradan konuşacağız. Aynı mantıkla ilerleyeceğiz yani. F2 küçüktür 0 için konuştuğumuzda da A'yı eksi 6 kabul ettiğimiz için A gördüğümüz yere eksi 6 koyduğumuzda burada da mutlak değer içerisinde x kare artı 6x eksi 7 gibi bir değer gelecektir. Kıymetli gençler burada da 2 koyduğunuzda bakınız 4, 12 daha burası 16 olacaktır arkadaşlar 2 koyduğumuzda. 12 artı 4'ten 16 olacak. 7'yi de çıkarttığımızda arkadaşlar 9 gibi bir değer gelmiş olacak. Buna göre arkadaşlar yani burasının içerisinde ne bulmuş olduk uzun lafın kısası? 9 pozitif bulmuş olduk. Halbuki arkadaşlar başlangıç şartımız yani ikinci madde için başlangıç şartımız da sıfırdan küçük olmasıydı. Ama biz ne yaptık? Sıfırdan büyük bulduk. Demek ki buradaki a değeri de alınmamalıdır. O zaman a eksi 6 da olmamalıdır. Demek ki bu eşitliği sağlayan herhangi bir a sayısı yoktur kıymetli arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olur. Umarım açıklayıcı bir çözüm olmuştur arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.